Üsküp Türklerinden bir kardeşimizdi. Her namazdan sonra bir duamız var. Yani iki bölümlük aynı duamız var dedi. Nedir dedim o? Bir dedi, Allah'ım rızanı kazanmayı nasip et diye dua ediyoruz.
Önce kendileri için dua ediyorlar.
Evet. İkinci olarak da Allah'ım Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni payidar eyle, ayakta tut, yaşat ya Rabbi diye dua ediyoruz.
İkinci sırada da Türkiye var.
Çünkü siz sendelerseniz biz düşeriz. Siz hasta olursanız biz ölürüz. Siz varsınız diye biz buradayız dedi. Çok etkiledi beni. Siz varsınız diye. Onun için bu milletin var olması, ayakta durması ve dayanışmasını artırması gerekiyor. Şimdi Ramazan tam böyle gönüllerimizin birbirimize karşı merhametle dolduğu ve dolması gerektiği dönemde, acıların bizi, gözlerimizi yaşarttığı bir dönemde geldi. Bu Ramazan'la beraber öyle artmalı ki dayanışmamız, kenetlenmemiz, birbirimizi desteklememiz öyle güçlenmeli ki biz bu Ramazan'dan sonra inşallah yaz günleriyle beraber hava şartlarının da birazcık daha e, yaşanabilir ve e, kolay hale gelmesiyle, öyle diyeyim artık, kolay hale gelmesiyle bir an önce bir an önce ayağa kalkalım, yürüyüşümüze devam edelim.
Eskisinden daha güçlü bir şekilde inşallah ayağa kalkıp yürüyeceğiz Allah izin verirse.
Elbette yürüyeceğiz inşallah. Yani ölmüşlerimize, şehit olanlarımıza rahmet dileyeceğiz. Onlarla cennette bir araya gelebilmek için manevi görevlerimizi aksatmadan yerine getireceğiz. Bu çok önemli. Onlar şehit oldular. Eğer onlara yapacağımız, e, yapmak istediğimiz bir güzellik varsa onlarla birlikte el ele kol kola aynı cennete girebilmek için Kur'an-ı Kerim'in söylediği gibi salih bir insan, bir mümin olma şartını yerine getireceğiz.